Sorum var. Bir sayısının uzaklığı 2 birim ve i sayısının uzaklığı 3 birim olan şöyle bir karmaşık sayım varmış. Z karmaşık sayısı ve bu karmaşık sayısı için a eksi b'yi sormuş. Yani reel kısmıyla imajiner kısmının farkını sormuş. Aslında şunu sormuş, sadece biraz kapalı yazmış. Fark edeceksiniz. İşte bir sayısının uzaklığı 2 birim ne demek? Z sayısının 1'e uzaklığını böyle modülle, yani mutlak değerle gösteririz. 2 birim demiş. V demiş. I sayısına da uzaklığı 3 birimmiş. Z'nin Z eksi I mutlak 3 birimmiş. Sadece bunu sormuş aslında. Bu ikisini vermiş, bu iki denklemi vermiş. A eksi B'nin ne eşit olduğunu sormuş. Onun böyle metin şeklinde sormuş sadece. Hemen şunu açarsam ne gelir elime? Eksi 1 artı BI mutlak eşittir 2. Mutlağı nasıl buluyordum? Hemen şuraya çizeyim kompleks düzlemi. Hatırlayın, şurada şu uzunluk benim mutlağım oluyordu ya da işte modülüm oluyordu. Onu nasıl buluyordunuz? A kare artı B kare, şurası A, şurası B, artı B karenin karekök içindeki hali bana şunu veriyordu. Yani aslında Pisagor yazıyorsun. Şimdi burada A kare artı B kare yapmayacağım çünkü reel kısmım A eksi 1. Doğal olarak A eksi 1'in karesi artı imajiner kısımdaki yerin karesinin karekökü 2 eşit. Her iki tarafın karesini aldığımı düşünün. Şundan kurtulup şuraya bunu yazarım. Şimdi şu kareyi açıyorum. A kare eksi 2A artı 1 artı B kare eşittir 4. Buradan da ne geldi elime? İşte A kare eksi 2A artı B karenin şu 1'i sağa atıyorum. 3 oluyor 4 eksi 1'den. İlk iki bilinmeyen denklemim burada. Şimdi bunu açacağım. Demek ki bu ikisini, bunu da açtıktan sonra bu ikisini bir araya getirip A eksi B'yi bulacağım. Hani tek yapmam gereken oymuş. Şimdi burada ne yapıyorum? A'nın karesi, reel kısmın karesi artı B eksi 1'in karesi. Çünkü imajiner yerde hem eksi i var hem de BI var. Yani şöyle düşünün. Burada ne var yani? B eksi 1 var imajiner olarak. Onu direkt hemen hızlıca geçtim o adımı. Anlayacağınızı düşünüyorum. Burada da ne var? 3 var. Şurası kareköktü ama her iki tarafın karesini aldığımı düşünün. Şurası böyle oldu. Bu da karekökten kurtuldu. Şimdi ne var elimde? A kare artı B kare eksi 2B artı 1 eşittir 9 oldu. Şunu sağa atıyorum. A kare artı B kare eksi 2B eşittir 8 oldu. Şimdi burada ne bulmuştum? A kare artı B kareyi yalnız bırakacağım. A kare artı B kare eşittir 3 artı 2A bulmuşum burada.
Burada a kare artı b kareyi gördüğüm yere şunu yazayım. Çünkü neden? A eksi b'ye ulaşmak istiyorum. A kare artı b kare yerine bunu. Şurada a kare artı b kare var. Onun yerine 3 artı 2a yazıyorum. Artı 2a eksi 2b eşittir 8. Şuraya dikkat edin. A eksi b'yi yakaladım. 3 artı 2 çarpı a eksi b eşittir 8'miş. 3'ü sağa attım. 5 etti. Her iki tarafı 2'ye böldüm. A eksi b'yi 5 bölü 2 olarak buldum. Bolu.